Bu defaki analizimize oldukça sarsıcı bir kaynakla başlıyoruz.
Evet, gerçekten de öyle.
Elimizde Ömer Seyfettin'in Beyaz Lale metninden pasajlar var. Konu Balkan Savaşları ve Serez şehrinin düşüşü.
Ve hemen ardından yaşananlar.
Aynen. Buradaki amacımız bu metnin katmanlarını biraz aralamak. Yani bir şehrin işgali, bir ideoloji ve kişisel zulüm. Bunların hepsi nasıl iç içe geçiyor, onu anlamaya çalışacağız.
Metin zaten bizi daha ilk andan itibaren savaşın en acımasız anının tam ortasına atıyor.
Evet, o tasvirle başlıyor değil mi?
Hı hı. Her şey hudutta bozguna uğramış Osmanlı ordusunun Serez'den çekilmesiyle başlıyor. O tablo çok canlı çizilmiş. Tıraşları uzamış, yüzleri çamurlu, üniformalar lime lime.
Pejmürde bir halde yani.
Tamamen ayakta duracak halleri yok, bitkin bir kalabalık.
Ve bu manzara şehrin farklı kesimleri için tamamen zıt şeyler ifade ediyor.
Kesinlikle.
Bir tarafta metnin deyişiyle bu beklenmedik bozgunla sevinçten şaşkına dönmüş Hristiyan halk var. Pencerelerden kadınlar gülerek izliyorlar bu perişan askerleri.
Hatta Rum çocuklar arkalarından bağırıyorlar.
Evet, Kopsi Sakeranadis Türkos, oksu, oksu, oksu diye. Bu tam olarak ne demek?
Kır boynuzunu pis Türk, dışarı, dışarı, dışarı demek. Yani tam bir aşağılama, bir zafer çığlığı.
Anladım.
O anki atmosferi, yani bir tarafın çöküşünün diğer taraf için nasıl bir bayrama dönüştüğünü çok net gösteriyor.
Diğer yandaysa tam bir tezat var. Türk mahalleleri adeta bir mezarlık.
Ölüm sessizliği.
Kepenkler kapalı, perdeler inik, herkes kapıların arkasında korkuyla ne olacağını bekliyor. Ve işte bu barut fıçısı gibi şehre düzeni sağlamak için birini gönderiyorlar.
Ama gönderdikleri kişi yangına benzinle gitmek gibi bir şey.
Programlı bir şekilde.
Aynen öyle.
Şimdi dur bir dakika. Bu adamın profili onu böyle sıradan bir savaş suçlusundan ayırıyor. Metin onun cahil gözü dönmüş biri olmadığının altına özellikle çiziyor.
Evet, bu çok önemli bir detay.
İstanbul'da Galatasaray Sultanisi'nde okumuş, Sofya Harp Okulu mezunu, asil, zengin bir aileden geliyor.
Bu da demek oluyor ki yaptığı her şey bilinçli bir ideolojinin ürünü. Anlık bir öfke ya da cehalet değil.
Asıl korkutucu olan da bu zaten.
Tam olarak bu. Ve bu eğitimli beyin bütün varlığını tek bir şeye adamış. Büyük Bulgaristan İmparatorluğu mefkuresi.
Onun için bu bir katliam değil yani bir tür ulus inşa projesi.
Evet, öyle görüyor. Fiziksel tasviri bile bu soğuk kararlılığı yansıtıyor. Elbise giydirilmiş bir tunç kadar güzel bir vücut, asla kırpılmayan sabit bakışlar.
Ve sanki sürekli önündeki o hayali Bulgaristan haritasını inceliyormuş gibi duruyor.
Hı hı. Ama bu entelektüel görüntünün arkasında korkunç bir şöhret var. Adam öldürmekten çok, insanları diri diri fırına atıp yakmasıyla tanınıyor.
Evet, o fırın detayı en başından veriliyor.
En acımasız çete reislerinin bile ismini duyunca titrediği söyleniyor.
İşte tam bu noktada Ratko'nun sadece bir uygulayıcı değil, aynı zamanda bir ideolog olduğunu anlıyoruz. Çete reislerini topluyor ve onlara sadece emir vermiyor.
Adeta bir manifesto sunuyor, yapacakları katliamın felsefesini anlatıyor.
Aynen öyle.
O konuşma gerçekten insanın kanını donduruyor. İlk hedefi merhamet. Merhamet diyor, dantela, küpe, fistan gibi kadınlara yakışır.
Yani onu bir zayıflık, bir süs eşyası olarak kodluyor.
Ve gerçek erkeğin acımasız olması gerektiğini savunuyor.
Ve hemen ardından o korkunç cümleyi kuruyor, katliam sosyal bir ilaçtır.
Bu inanılmaz bir ifade.
Yaptığı şeye bilimsel bir kılıf bulma çabası bu aslında. Bir ülkeyi fethettikten sonra içindeki yabancı unsurları temizlemek, diyor, hastalıklı bir bedendeki mikropları yok etmekle aynı şeydir.
Yani yaptığı şeyi kişisel bir zulüm olmaktan çıkarıp bir devlet politikası, bir sosyal mühendislik projesi olarak sunuyor.
Tam olarak bu.
Katliam sosyal bir ilaçtır mı diyor. Bu resmen 20. yüzyıl totaliter rejimlerinin dili.
Aynen öyle. İnsanları mikrop, toplumu da temizlenmesi gereken bir vücut olarak görüyor ve bu düşüncesini tarihsel örneklerle desteklemeye çalışıyor.
Evet, orası da çok ilginç.
Sonra da eleştiri oklarını Türklere çeviriyor.
Onları milliyetsizlikle suçluyor.
Evet, fethettikleri yerlerdeki halkları yok etmemelerini, onlara raya yani hürmet edilecek insanlar demelerini bir aptallık olarak görüyor.
Hatta Mithat Paşa'yı bile eleştiriyor. Milliyetçiliğin özünü anlamamakla suçluyor.
Çok doğru. Burada aslında şunu da görmek lazım. Bu metin Balkan Savaşları'nın hemen ardından büyük bir ulusal travma içinde yazılmış.
Hı hı.
Ömer Seyfettin bu karakteri yaratırken belki de o dönemki Türk aydınlarının biz nerede hata yaptık sorusuna bir cevap arıyordu. Radko'nun bu milliyetsizlik eleştirisi yazarın kendi toplumuna yönelik bir sitemi gibi de okunabilir.
Çok doğru bir nokta. Yani Radko'nun ağzından dökülenler dönemin en hararetli tartışmaların karanlık bir yansıması. Felsefesinin temeli ise çok net.
Hak yoktur, her şey kuvvettir.
Zayıf olan ezilmeye mahkumdur.
Ve bu noktada Avrupa'nın ikiyüzlülüğünü de bir kalkan olarak kullanıyor.
Kesinlikle. Avrupalıların insaniyet nutuklarına kanmayın diyor. İşlerine gelince çok daha acımasız olurlar.
Bu çok kilit bir nokta. Yani sofistike bir whataboutism, hani o ama onlar da yaptığı taktiği uyguluyor.
Aynen. Bismarck'ın Fransa'da sivilleri yakmasını, Fransızların Afrika'da yaptıklarını, İngilizlerin katliamlarını hepsini tek tek sayıyor.
Bu tarihteki birçok soykırımcının kullandığı bir taktik, kendi vahşetini başkasınınkiyle kıyaslayarak sıradanlaştırmak.
Mesajı çok açık yani. Onlar yapıyorsa bizim de yapmaya hakkımız var.
Ve bu felsefe sadece lafta kalmıyor. Konuşmasının sonunda Ratko defterini çıkarıyor ve madde madde bir imha programı yazdırıyor.
Evet.
Yani bu anlık bir öfke patlaması falan değil.
Adam resmen defterini kalemini çıkarıp bir soykırım planı dikte ettiriyor.
Peki ne var bu planın içinde? Çok sistematik anladığım kadarıyla.
Dehşet verici derecede plan birkaç aşamalı. Birincisi ekonomik yıkım. Zengin Türkler toplanacak, işkenceyle bütün paraları alınacak.
Anladım.
İkincisi kültürel yıkım. Camilerdeki değerli halılar, şamdanlar toplanıp Çar Ferdinand'a hediye edilecek. Şehrin en büyük camisi Sultan Camii'nin minaresi yıkılıp kiliseye çevrilecek.
Prens Boris Kilisesi adıyla.
Evet, diğer camilerde ahır ve domuz pastırması deposu olarak kullanılacak.
Yani amaç sadece insanları öldürmek değil, onların kimliğine, kültürüne, geçmişine dair her şeyi yeryüzünden silmek. Bir hafıza yok etme operasyonu gibi.
Tam olarak öyle. Ama en korkunç maddeler doğrudan insan bedenini hedef alıyor. Sistematik cinsel şiddet planın merkezinde. Metinde Türk kızlarının askerlere dağıtılacağı yazıyor. Kavga çıkmasın diye mahalleler bölüklere paylaştırılıyor.
Hatta kurallar bile koyuyor.
Evet, inanılmaz kurallar. Bir askerin bir kızın odasında bir saatten fazla kalamayacağı gibi korkunç detaylar var. 8 yaşından küçük güzel kızlar da Bulgaristan'a gönderilip Bulgar olarak yetiştirilecek.
Ve son olarak da,
Doğrudan katliam.
evet.
1 ile 60 yaş arası tüm erkekler, 8 ile 45 yaş arası tüm kadınlar gizlice kesilip hendeklere gömülecek.
Bu planın içinde bir detay var ki, zulmün kendine has dilini gösteriyor. O Hacı Hasan Efendi'nin ailesi için verdiği emir.
Evet, boyunlarına hürriyet kurdelesi bağlayınız.
Bir saniye, komitacı dedik az önce, dinleyicimiz için bunu biraz açalım. Bu dönemdeki komitacılık ne anlama geliyor? Bunlar düzenli ordu birlikleri değil, daha çok paramiliter çeteler, değil mi?
Kesinlikle. Belirli bir siyasi amaç uğruna örgütlenmiş, gerilla taktikleri kullanan, sivil, asker ayrımı gözetmeyen silahlı gruplar. Ratko'nun emrindekiler de tam olarak böyle.
Ve bu hürriyet kurdelesi detayı tüyler ürpertici.
Evet.
Yani gündelik, hatta pozitif bir kavramı alıp bir ölüm şifresine dönüştürüyorlar. Bu dilin bile nasıl bir silaha dönüşebileceğini gösteriyor.
Hürriyet kurdelesi bağlayın emri, komitacı dilinde kafalarını kesin demek.
Planın bir başka maddesi de subaylar için şehrin en güzel kızlarının ayrılması.
İşte bu nokta hikayeyi o soyut imha planından çıkarıp kişisel bir trajediye taşıyor. Ratko, sorguladığı kadınlardan sürekli aynı ismi duyuyor.
Lale Hanım.
Evet ve onu kendine hedef olarak seçiyor.
Bu hedefe ulaşmak için kullandığı yöntemler ise vahşetin sınırlarını zorluyor.
Şehrin en güzel kızlarını tespit etmek için kadınları büyük bir fırında topluyor ve soyunmalarını emrediyor.
Ve bu emre karşı çıkan bir kadın olunca, diğerlerine ibret olsun diye kadının kucağındaki bebeği alıp gözleri önünde fırına atıyor.
Ne yapıyor?
Sonra da kadının vücudunu bir usturayla yarıp onu da ateşe atıyor.
Bu fırın sahnesi ve yanan bedenlerin kokusu üzerine yaptığı gözlem, burada artık siyasi veya askeri bir amaçtan bahsedemeyiz.
Evet.
Bu, insanlıktan tamamen çıkıldığı, kurbanın bir nesneye dönüştüğü bir nokta.
O gözlem neydi peki?
Yanan insan bedenlerinin milliyetlerine göre farklı koktuğuna dair sapkın bir gözlem yapıyor. Metne göre Türklerin yandığında keskin bir süt ve tereyağı kokusu yaydığını düşünüyor.
Bu kurbanlarını artık birer biyolojik materyal olarak gördüğünün en net kanıtı.
İnsan olarak görmüyor.
Kesinlikle görmüyor. Fırından sonra da vahşet bitmiyor. Sağ kalan kadınlar bir ambara kapatılıyor ve komitacıların Canlı Çukur adını verdiği bir işkence ve toplu tecavüze maruz bırakılıyor.
Ve tüm bu dehşetin sonunda Ratko aradığı isme Lale'ye ulaşıyor.
O andan itibaren Lale'yi ele geçirmek kişisel bir takıntıya dönüşüyor. Evine gidiyor, evin, bahçenin güzelliği karşısında büyüleniyor.
Lale kapıyı açmayınca onu ikna etmek için yalanlar sıralıyor.
Korkmayınız, biz medeni insanlarız. Aileniz yarım saate kadar gelir. Herkes hakiki kardeşliği görecek.
Lale sonunda kapıyı açmak zorunda kalıyor ve Ratko içeri girdiğinde onun güzelliği karşısında adeta donup kalıyor.
Ama bu hayranlık niyetini değiştirmiyor.
Hayır, değiştirmiyor. Onu evde gezdiriyor, odaları gösteriyor ama aklı fikri Lale'de. Sonunda yatak odasına geldiklerinde niyetini açık ediyor.
Ancak Metin Lale'nin pasif bir kurban olmadığını özellikle vurguluyor. Evet, yarım saatten uzun süren bir boğuşma yaşanıyor. Lale son ana kadar direniyor, mücadele ediyor. Bu onun karakterinin gücünü gösteren çok önemli bir an.
Ama sonunda gücü tükeniyor.
Ve Radko onu yatağa yatırmayı başarıyor.
Ama Lale pes etmiyor. Son bir hamleyle "dinleneyim de öyle" diyerek Ratko'yu oyalıyor.
Radko onun teslim olduğunu sanıp bir anlığına gardını düşürdüğünde Lale bulduğu ilk fırsatta pencereye koşuyor.
Ve kendini boşluğa bırakıyor.
Bu onun için bir yenilgi değil, aksine bedeni ve onuru üzerindeki kontrolü geri aldığı nihai bir eylem, bir zafer anı.
Ama hikayenin en tüyler ürpertici anı bu değil. Asıl dehşet, Ratko'nun bu intihara verdiği tepkide gizli.
Evet, bahçede Lale'nin cansız bedenini bulduğunda ne üzülüyor ne de öfkeleniyor. Aklına gelen tek bir düşünce var.
Soğumadan.
Sadece bu iki kelime.
Karakterin içindeki tüm karanlığı özetliyor.
Cesedi odaya geri taşıyor ve tecavüz ediyor.
Bu nekrofili eylemi onun için Lale'nin hiçbir zaman bir insan olmadığını, sadece fethedilmesi gereken bir toprak parçası, bir zafer sembolü olduğunu son kez kanıtlıyor. O, hak yoktur, kuvvet vardır felsefesinin en nihai ve en sapkın tezahürü bu.
Metnin sonundaki betimleme de bu trajediyi mühürlüyor zaten. Lale'nin cansız bedeninin ezilmiş, büyük, beyaz, manevi ve uhrevi bir lale gibi yattığı anlatılıyor.
Ve tam o sırada bir zil çalıyor. Ratko bu korkunç eylemden sıyrılıp sanki az önce olanlar hiç yaşanmamış gibi görevine geri dönüyor.
Elimizdeki bu metin, savaşın ve aşırı milliyetçi ideolojilerin insanlığı nasıl çürütebileceğine dair inanılmaz karanlık bir portre çiziyor.
Ratko Balkaneski karakteri, vahşetin sadece eğitimsizlikten veya anlık bir cinnetten doğmadığının en net kanıtı. Aksine son derece bilinçli, felsefi ve tarihsel gerekçelerle desteklenen sistematik bir kötülüğün nasıl inşa edilebileceğini gösteriyor.
Eğitimli, kültürlü, varlıklı bir adamın bir ideoloji uğruna en temel insani değerleri nasıl çiğneyebileceğini
Ve bunu yaparken kendini nasıl sonuna kadar haklı görebileceğini anlatıyor.
ve bu metni incelerken aklımıza gelen o temel soruyla baş başa kalıyoruz. Büyük bir ideal veya dava uğruna insani değerler ve merhamet ne kadar kolay gözden çıkarılabilir?
Bir insanın bir başka insanı fethedilecek bir topraktan veya tüketilecek bir nesneden farksız gördüğü o tehlikeli çizgi nerede başlar?
Bu, üzerine düşünmeniz için sizi de baş başa bıraktığımız bir soru.